Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda Allahu Teala'nın Rahim olması ne demek? Bununla alakalı Kur'an merkezli olmak üzere bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Malum Besmele'de Allah, Rahman, Rahim üç isim beraber zikrediyoruz. Rahim bunlardan üçüncüsü. Rahim son derece merhametli olan demek. Allahu Teala'nın Rahman olması daha çok rızık vermesiyle alakalı değerlendirilir. Rahim olması ise daha ince, dakik nimetleri vermesi bu yönüyle ele alınmaktadır. Ve şöyle bir değerlendirme de yapılıyor. Ya Rahmane dünya ve ya Rahimel ahira. Ey dünyanın Rahmanı, ahiretin Rahimi. Yani Cenab-ı Hak dünyada mümin kafir ayırt etmeden bütün insanlara rızık gönderiyor. Ama özellikle ahirette ehli imana çok özel ikramı olacak. Bu da وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ rahime o ayet-i kerimeden çıkarılan bir mana. Yani Allah müminlere rahimdir. Onun rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Canlı cansız bütün varlıklar onun rahmetinden elbette hisselerini almışlardır. Ama özellikle ehli iman olanlar Cenab-ı Hakk'ın çok daha özel ikramına, ihsanına mazhar olacaklar. Kur'an-ı Kerim'de Rahim ismiyle alakalı dikkatimizi çeken özelliklerden biri şu. Genelde ikili anlatım var. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismi tek bir isimle değil de yanında başka bir isimle beraber zikrediliyor. Rahmanur Rahim. Orada mesela iki isim. Öte yandan Tevvabur Rahim. Yani Cenab-ı Hakk'ın hem tevbeleri kabul etmesi hem de merhametli olması. Raufur Rahim, son derece merhametli ve şefkatli olması. Gafurur Rahim, Allah'ın bağışlaması. Rahimun Vedud, burada Vedud ismi Allah'ın muhabbeti sevmesiyle alakalı bu nazara veriliyor. Azizur Rahim, Cenab-ı Hakk'ın hem aziz olması hem de rahim olması. Mesela bu özellikle Şuara suresinde geçer. Şuara suresinde peygamberlerin kıssaları anlatılıyor. Mesela Hazreti Nuh gibi, Hazreti Lut, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb gibi bu peygamberlerin kavimlerine Allah'ı anlatması nazara veriliyor. Ve devamında da Allah'ı kabul etmeyen kavimlerin helak edilmesi, Allah'a inanan başta peygamber, onunla beraber olan ehli iman, onların da kurtulması. Burada Azizur Rahim şeklinde bunların ikili isimle anlatılması, O zalim olan kimselerin helaki Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azametiyle alakalı. Aziz ismi oraya münasip. Ehli imanın kurtarılması, bu da Cenab-ı Hakk'ın merhametiyle alakalı. Rahim ismi de buraya bakıyor. Ve en sonunda artık bitirilirken Şuara suresinin sonunda, son sayfasında ve tevekkel alel azizir rahim. Aziz, rahim olan Allah'a tevekkül et. Yani burada sadece ve tevekkel alallah denilmiyor. Allah'a tevekkül et denilmiyor da Allah'ın iki ismi ve bu iki isim sure boyunca zaten nazara verilmişti. Ve surenin tamamında adeta bir ruh gibi bu iki isim her şeye sirayet etmişti. En sonunda bir değerlendirme yapılarak, bir sonuca varılarak işte sen de böyle aziz, böyle rahim olan Allah'a tevekkül et. Bu mana ders veriliyor. Öte yandan Cenab-ı Hakk'ın Rabbi Rahim olması, yani Rabbi Rahim hem Rab'dır, her şeyi terbiye eder, hem de Rahim'dir, merhametle muamele eder. Mesela Yasin suresinde bu geçer. Selamun gavlen min Rabbir Rahim. Cennet ehline bir Rabbi Rahim'den selam var. Allah onları özel selamına muhatap yapacak ve onları selamette kılacak, onlara özel ikramlarda bulunacak. Burada Cenab-ı Hakk'ın Rabbi Rahim olması ayette özellikle nazara veriliyor. Ve bir başka ayette Berrur Rahim, Allahu Teala'nın daima iyilik yapması, ber, iyilikle alakalı, onun iyilikte bulunması, bu da onun rahmetinin bir tecellisi. Ve bir başka ayette la taktulu enfusekum, yani nefsinizi öldürmeyin, kendinize kıymayın. İnnallâhe kâne bikum rahîme. Şüphesiz ki Allah size son derece rahimdir, merhametlidir. Yani kendini öldürmeyi düşünen bir insan, onu anlamaya çalışalım. Bir insan hayata küsmüş ve bir takım sıkıntılardan dolayı kendi hayatına son vermek istiyor. Ciddi ciddi intiharı düşünüyor. Allahu Teala rahmetiyle ona buyuruyor ki, ona ve emsaline la taktulu enfusekum, canınıza kıymayın, kendinizi öldürmeyin. İnnallâhe kâne bikum rahîme. Şüphesiz ki Allah size son derece rahimdir, merhametlidir.
Yani o bizi bizden daha çok düşünüyor. O bize bizden çok daha merhametli ve biz hücrelerimize söz geçiremeyiz. Hücrelerimizde neler olup bitiyor bunları bilemeyiz hatta. Ama Allahu Teala her bir hücremizde onların lehine faaliyetlerde bulunuyor. Hücrelerimizin gıdaları gönderiliyor ve o gıdalar ihtiyaç olan yerlerde en güzel bir şekilde kullanılıyor. Demek ki Allahu Teala'nın rahmeti bu şekilde her şeyi kuşatmış durumda. Hatta hadiste bu şöyle ifade edilmiş. Allahu Teala rahmetini yüze böldü. %1'i şu anda dünyada tecelli ediyor. Tamamı diğer alemde tecelli edecek. Ve Peygamberimiz buna misal de veriyor. Mesela diyor at yavrusunu böyle emzirirken ayağını şöyle kaldırır. Ta ki yavrusu bundan bir zahmet çekmesin, kolaylıkla emebilsin. Bu da Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir diyor. Bu manada baktığımızda her şeyde Allah'ın rahmet tecellilerini görmek mümkün. İşte atın yavrusu Allah'ın rahmetinden nasibini aldığı gibi yeni dünyaya gelen insan yavruları kendilerine özel bir süt gönderiliyor. O süt rahmet-i ilahiyenin bir mücessem şekli adeta. Öte yandan yağmur Allah'ın rahmetinin tecessüm etmiş bir şekli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ayetinde nazara verildiği üzere alemlere rahmet, bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Ve bu şekilde alemin her şeyinde, her varlığında ilahi rahmetin tecellilerini görebiliyoruz. Burada bu ikili isim noktasını ifade babında dikkatimi çeken bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de peygamberimizle alakalı Rauf Rahim isimleri kullanılır. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ, içinizden bir elçi geldi. Azizun aleyhi me'anittum, sizi inciten şeyler onu rahatsız eder. Harisun aleykum, size son derece düşkündür. Bil müminine raufur rahim, müminlere rauf rahimdir. Bakın burada Rauf Rahim, Allah'ın iki ismi, Allah hakkında kullanılan iki isim Peygamberimiz hakkında da kullanılıyor. Peki o zaman buradan ne anlayacağız? Anlayacağımız mana şu: Allahu Teala'nın bazı isimleri insanlar hakkında kullanılabilir.
Rauf şu anda isim olarak insanlarda da kullanılıyor. Rahim insanlarda yine isim olarak kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de peygamberimizle alakalı kullanılmış. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın şefkatinin ve merhametinin en azami bir tecellisine mazhar olmuş ve hayatı o engin şefkatin, engin merhametin en güzel örnekleriyle dolu. Hem kendisi mazhar hem de başkalarına bunu gösteriyor. Böyle olunca Peygamberimize de Rauf Rahim ayet-i kerimede denilmiş. Cenab-ı Hak bizleri sonsuz merhametine mazhar eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.